Araya karaktere bakın. Buggy geldi.
Nasıl?
Oğlum ne oluyor benim karakter elinde silah yok, silah varmış gibi. Lan bu kim? Kalk bakayım sen. Bu kim? Sen de bir düş bakayım. Ulan baklı baklı oyun oynuyorum şu an. Oğlum ne oluyor lan? Şu an yere yatmışım arkadaşlar. Yere yatmışım, nasıl gözüküyorum? Lan bu ne?
Ya dur bakayım.
Bu ne?
Ya ne oluyor dur.
Lan sen kimsin?
Bak araba gidiyor şu an. İki U A Z.
Bak.
iki U A Z.
Oyunum yine bug'lı. Oyunum yine bug'lı.
İnşallah bize gelirler. Ateş ettim. İki tane U A Z.
Bu ne? Ben ne yaptım?
Sen
Gülüm nasıl hile miyim lan ben yoksa? Oyunum bug'lı arkadaşlar.
bir şey söyleyeyim mi? Bu vuruştan sonra bu vuruştan sonra bug'lı falan inanmıyorum ha.
Onu da baydım. Oğlum bunlar ne yapıyor? Onu da baydım. Lan.
Bir can basmamız lazım. Arabaya bindi.
Yallah lobiye kardeşim.
Arkadaşlar ben inanmıyorum. Siz inanıyorsanız yazın. Bug'lıymış.
Tamam bakın bakın arkadaşlar, bakın bu ne?
Oh. Ha bir git.
Ayşe bu ne?
Bir git.
Baksana tipime bak. Kankilerim ben Geblo, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz efendim. Ben şu an yanınızla birlikte Duo ve Squad yine oyunun en kalabalık bölgesindeyiz. Arkanıza yaslanın. Bu oyun şov var. Ayşe'cim hoş geldin gülüm.
Hayatım hoş buldum da acil silah bul.
Şöyle kardeşimin ense köküne bir şaplak. Tam da silah alıyormuş. Garibim, kıyamam sana. Hızlıca uğurlayayım, bir daha inersin belki bulursun silah. O ne lan? Arkaya birisi A F K düşmüş.
Ee, buraya da bir atladı içeride.
Bizim balkonda biri var.
Nasıl?
Aa aşağıda. Bak hemen oraya çıkıyorsun lan. Terbiyesiz alınmaz. Bir dur bir dur. Bir sağına soluna bak önce.
Şu karşıda dolu.
Gülüm ne alemdesin sen? Loot'un iyi mi?
Ben ben lootum iyi değil. Bizon var da idare eder.
Gülüm burada önümde.
Bir saniye bekledin.
Lan! Arkadaşlar bu ne?
Ne oldu?
Lan ne oluyor?
Nerede?
Karakterim bug'a giriyor.
Adam nerede?
Burada pusuyormuş. Terbiyesiz. Oğlum hem oyunu az önce ne oldu gülüm?
Korkuttun beni biliyor musun?
Geçmeyeceksin ortaya, ben geçiyorum.
Ay hayır hayır geçme geçme ben geçiyorum ya.
A V M mi?
Ya of.
Ne lan bu? A V M diye bir silah mı varmış ya?
Hiç bilmez tanımazsın. O botları da bo- O ne lan?
Gülüm. Bot değil lan onlar.
Bot bot.
Oğlum benim oyunda şu an bir şey var ha. Vallahi bir şey var arkadaşlar. Bu bot değil. Baba arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ece benim oyun şu an bak. Lan ne alaka?
Ne olduğunu hiçbir şekilde anlamıyorum. Bir şey oldu diyorsun sadece.
Baba arkadaşlar dürbün açıyorum lan ne oluyor görüyorsunuz değil mi? Baba elimde silah yok bak. Araya karaktere bakın. Buggy geldi.
Nasıl?
Oğlum ne oluyor benim karakter elinde silah yok, silah varmış gibi.
Lan bu kim? Kalk bakayım sen. Bu kim? Sen de bir düş bakayım. Ulan bug'lı bug'lı oyun oynuyorum şu an.
Nasıl bir bak ya?
Ayşe bana yardım eder misin?
Ne için?
Benim karakter şu an cidden sıkıntılı. Baba bak. Kankiler bu ne?
Ben bakmak istiyorum bakayım.
Allah Allah. Subhanallah. Oğlum ne oluyor lan? Bak yere...
E ben de normal...
Şu an yere yatmışım arkadaşlar. Yere yatmışım, nasıl gözüküyorum? Lan bu ne?
Ya dur bakayım.
Bu ne?
Ya ne oluyor? Dur.
Lan sen kimsin? Gülüm vur vur vur. Gülüm beni bitirdi.
Nerede? Nerede?
Gülüm gelsene. Gülüm ne yapıyorsun gülüm?
Bunu
Arkadaşlar benim hesaba ne oluyor? İnler cinler ele mi geçirdi? O adam nereden çıktı?
Sen onu yumrukladım reis.
Ben böyle oyunun içine tükürürüm ama benim lootuma bakma reis, geliyorum.
Biri gelmiş. İçerisi şu an dolu.
Dayan gülüm, geliyorum. Ne yapayım? Elimden ne gelir, uçaktayım.
Vay. Ortaya gelmiş loot yapıyor bir de. Deliye bak. İleride ses geliyor. Gerçek çatışma sesleri.
Marked a location.
Ben şu lootumu bir alayım da.
Şuradalar. Şuradalar.
Marked a location.
Allah'ım inşallah yine bug'a girmez ya.
Gerçek.
Gülüm tamam dayan, bir loot yapıyorum da.
Burada adamlar var.
Marked a location.
Gülüm da benimle dalga geçiyorsun ha sen.
Araba var. Allah çarpsın. Bak araba gidiyor şu an. İki U A Z.
Marked a
Bak.
İki U A Z.
location.
Oyunum yine bug'lı. Oyunum yine bug'lı.
İnşallah bize gelirler. Ateş ettim. İki tane U A Z.
Ne? Ben ne yaptım?
Sen sen ne U A Z'ı vurdum deme bana. Bana U A Z'ı
Vallahi oğazı vurdum gülüm. Oyna oraya oyna. Arkadaşlar nasıl bir vuruştu? Oyunun bug'lı vurdum bir de.
Sen U A Z'ı vur. Nasıl vurabilirsin?
Gülüm nasıl hile miyim lan ben yoksa? Gülüm bin.
Sen nasıl vurabilirsin?
Eşeğe binseydin keşke ya.
Kalbim duracak. Bir dakika. Çok uzaktı.
Çok uzaktı reis. Render'dan bile çıkmışlardı.
Evet. iki tane U A Z'dı. Bu arada biri tepede olabilir.
Gördüm şu anda. Bug'li bir manyağı. Abi.
Yok, bir tane de U A Z'ı daha var.
Oyunun bug'lı arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu vuruştan sonra bu vuruştan sonra bug'lı falan inanmıyorum ha.
Onu da baydım. Oğlum bunlar ne yapıyor? Onu da baydım.
Geldim. İşaret.
Gülüm bekle, aşağıda son bir kaldı, bari bir ve dört atayım. Gülüm oynayalım mı oraya?
Oynayabiliriz. Nerede olduğunu söylersen.
Arabaların arkasında, uazların arkasında gel.
Bomba molotof at.
Atıyorum, bir tane bombam kaldı sadece. Lan! Uçmadı ha gülüm. Gülüm onu oynamamız lazım. Lan!
Bir can basmamız lazım. Arabaya bindi.
Yallah lobiye kardeşim de benim oyunum bug'lı şu anda. bir ve dört attım.
Ya hiç kusura bakma bak. Arkadaşlar ben inanmıyorum. Siz inanıyorsanız yazın. Bug'lıymış.
Tamam bakın bakın arkadaşlar, bakın bu ne?
Oh. Ha bir git.
Ayşe bu ne?
Bir git.
Baksana tipime bak.
Reis nor zıplıyorsun şeker gibi. İnanmıyorum o vuruştan sonra abi.
Bakın kanka şu an yere yattım.
İnan.
Şu an karakter bak yere yatık. Ayağa kalkıyorum böyle.
Tam inanmıyorum.
<laughs> Bu ne ne oluyor?
İnan, inanmıyorum. O vuruştan sonra inanmıyorum. Allah Allah, deli misin nesin ya? Öyle bir vuruş mu var ya?
Oğlum acaba bu bug oldu da hesabım hileli falan mı oldu? Ne oldu lan?
Efsane vurdun. Var ya, ben çünkü buggy'leri görüyorum. Çok uzaklaştıklarını biliyorum, anladın mı? Render'dan çıkmıştı.
Abi son zamanların en garip maçı. Ciddi söylüyorum size.
<laughs>
Bak bak. Silahı bırakıyorum böyle.
Ne dersen de inanmıyorum.
Ben var ya böyle bu maçtan win alırsak gülüm
Evet. Uzun hızlı çekim attım.
tarihe geçer. Ciddi söylüyorum, tarihe geçer. Kankiler siz de bir like atmazsanız harbi ayıp edersiniz ha. Gülüm bin bin. Ayşe şimdi benim can hakkım bitti. Ne yapacağız?
Vallahi umurumda mı? Değil, sen bug'lısın ya, dönersin geri.
Gülüm vallahi inanmıyorsun belki. Arkadaşlar siz görüyorsunuz lan.
Ben görmüyorum. Ben de normal gözüküyorsun. İnanmıyorum. O vuruş normal bir vuruş değil reis. Bug'lı bir insan o vuruşu yapamaz.
Arkadaşlar Ayşe Yengenizle sekiz senedir sevgiliyiz. Evlilik yoluna ilerliyoruz. Ayşe Yengeniz bile bana inanmıyorsa. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çünkü bug'lı olsa nasıl vuracak ya? Arabalar görünmüyordu diyorum.
Oğlum karaktere bakın ya. Ben ömrü hayatımda
Videoyu izleyeceğim bak. Özellikle baştan sona o vuruşu izleyeceğim tekrar tekrar, tamam mı?
H S atan bug mı oldu? Bak bunu da H S atarsan tamam. Baba dürbün kayboluyor. Gülüm şey dolu he.
Vurursun ya reis.
Şurası dolu. Lan bak dürbün yok. Abi yok, hareket edince dürbün kayboluyor. İnşallah.
Aha bak. Baga girdim. Baga girdim. Benden de mi bir vuruş geliyor yoksa?
Gülüm dalga mı geçiyorsun Allah aşkına ya? Bak adam bakıyor.
<laughs> Nerede bakıyor?
Headshot vurdum.
Bak ya, bug'lı ama vuruyor.
Oh! Şu an cidden oynayamıyorum. Oyun oynatmıyor beni.
Zıpla zıpla zıpla, çatıya zıpla.
Tam burada inek. Aşağı düşüyordum.
<laughs> Çık- Çıkamadım demiyor da inek diyor.
Aa! Burada da biri var. Bunlar direkt öldü gülüm. Tamam.
Tamam, öldü bunlar.
Arkadaşı A F K'ymış.
Valla ben bu oyun seni anlamadım. Hele buraya gelsene be.
Ne hele geldim buraya.
Hele gel buraya. Ne oluyor sana bakayım? Anlat derdini bana.
Gülüm psikolog musun sen? P U B G psikoloğu musun?
Evet. Derdini anlat çocuğum.
<laughs> Bana bir ateş ediyor. Kim lan o?
Bana da ediyor. O ne lan?
Kral
Baglı Bey. Vurur musunuz çabuk Baglı Bey?
üç çatıdan ateş etti de.
Marked a location.
Baglı Bey nereden vurduğunu da biliyorsunuz. Hile misiniz yoksa?
Ya arkadaşlar yemin dürbün aşağı inip çıkıyor ya, midemi bulandırdı lan bu dürbün.
<laughs> Bak.
Oğlum. Oğlum karakter kendine gel.
Vallahi kafayı yedin ha. Deli yaptın kendine ha.
Bak silaha bak. Silahı nasıl alıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yukarıdan indirmiyor böyle silah.
Kendin deli yaptın ha iyice.
Gülüm bak araba falan patlamış burada ha.
Burada da patlamış.
Ulan ne oluyor lan?
Burada büyük bir çatışma çıkmış.
Allah Allah.
Ben hiç düzelmesini istemiyorum. İnşallah senden bana bulaşır da öyle A V M ile adam vurarım ya. Ne diyorsun?
İnşallah gülüm. Bir başına gelsin de gör.
<laughs>
Ah! Bagi.
Ne oldu lan?
Sessiz gülüm.
Bak hareket etmiyor.
Nerede?
Aha ne yapıyor lan?
Burada burada.
Zırto ne haber? Aa ikisi.
O ne?
Gülüm. Birini ateş ettim, ikisi bayıldı. Ulan ben hile mi oldum?
Onu bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar Geblo Reis artık hile, eminim yani. Az önce de emindim.
Lan Kur'an çarpsın hile. Gülüm sen bana inanmıyorsan bak izleyiciler de inanma. Arkadaş şaka yapıyor. Vallahi hile değilim lan. Benim en nefret ettiğim şey bu oyunda hileler zaten.
Hile değilse hile gibi bir şey olmuş bakla, ben anlamadım.
Oğlum burada da arabalar patlamış. Gülüm bir ikili manyak var. Büyük ihtimal bunlardı. Haritadaki bütün arabaları patlatıyor ya.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Bu adamın birini ateş edince ikisi nasıl öldü lan?
Ben sadece şu arka koltukta adam var sanıyordum biliyor musun?
Tamam açıklama yapma artık, sus.
Tamam reis.
Sen sus, bug'ın konuşsun <laughs> hadi.
Gel bakayım şuradaki arabalar neyin nesi?
Atla gidelim.
Bak silahı eline almıyor.
Ya <laughs> silah eline almıyor ama bir vuruşta iki adam indiriyor.
Ulan bu kim?
Ben anlamadım.
Bu kim? Bu sen ne yapıyorsun burada?
Dur onu ben öldüreyim mi lan?
Kardeş, gülüm öldürdü. Adamı aldım.
Bunu buraya tuzak. Tuzak kurmuşlar bize.
Oğlum ben nasıl spreyler atıyorum? Ben
Sen ne yapıyorsun ya bugün?
Gülüm tepeden adamlar çıktı gördün değil mi?
Evet bunu tuzak olarak koymuşlar. Gördün değil mi?
Hadi hadi bin gidelim o tepeye rushlayalım. Oğlum çok iyi baydım lan onu arkadaşlar.
Çok iyi refleksti. Yere yattın gördüm. Ne güzel bak be.
Nerede bu?
Şurada aşağıda.
Bu yumruğu hak etti. Dur.
Sen buna yumruk at, ben etrafa bakacağım.
Gel buraya gel zırto.
Biri olabilir.
Yallah lobi. Yallah lobi yallah pusma yallah. Hadi.
Hile diye seni şimdi bildirdiler.
<laughs> Oğlum ne dönüyor lan bu maçta?
Arkadaşlar Geblo Reis hile açıklıyorum.
<laughs> Oğlum hile falan değilim. Ama şu arkamı döndüm sprey attım ya.
<laughs>
İlk vuruşum headshot gitti adama. Oğlum her vurduğum headshot gidiyor lan.
Bug'lıymış da dürbün açılmıyormuş da eline silah almıyormuş da he he.
Gülüm buralarda adam var mıdır acaba? Toki tarafından gelirler mi?
Sen bilirsin, hilenden bak bakayım var mı?
Ama reisim makaraya bırak.
<laughs>
Kurban oldu. İnsanlar ciddiye alır. Biz bir topluluğa hitap ediyoruz. Anladın mı? Sen şaka yapıyorsun ama insanlar inanabilir.
Arkadaşlar beni ciddiye alın. Yo ben şaka yapmıyorum arkadaşlar, beni ciddiye alın. Hile gibi vuruşlar yapan hileci Geblo.
Allah Allah.
<laughs>
Bu arabaları kim patladı? Ha Uaz.
Araba! Hadi indirdin onları, H S H S.
Gülüm ben direkt bunları da alıyorum ha.
Durdu. Mu?
Canım nasıl gitti? Durdu da şu anda.
Ya bizim canımız da giderdim burada. Aha burada bak.
Lan.
Eve giriyor.
Oğlum silah almıyor eline. Bak dürbünü nasıl açıyor. Lan sen kimsin? Aldın.
لا لا
Gülüm.
Biri daha var.
Bir kit basacağım.
دمه نقطة والله، ما هو نقطة،
Oğlum bunu da nasıl vurdum ben? Gülüm aman diyeyim. Aman. Bekle.
Gir, gir içeri, ben bekliyorum burada, merak etme.
دمه نقطة.
Aşağıdan oynadı oynadı. Sen aldın onu. Aldın.
Aşağı atladı. Aşağı atladı.
هذا موميا، هو عنده دم موميا.
Aldım bunu. Mumya mumya diyor.
أنا مفتاح.
Tabii mumyalı GEBLO. Araba geldi.
Don't finish, don't finish.
Araba geldi.
Turkish, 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 Turkish.
Gidiyor mu?
Vallahi küfür mü etti bir şey.
يلا ثلاثة مات.
Abi ne oluyor lan?
Araba nerede?
Araba gitti gülüm.
Araba tepede tepede tepeye çıkıyor.
Marked a location.
Nasıl lan?
Tepeye çıktı.
Ya bak kankiler.
Tepede şu an burada.
Marked a location.
Ya ölüm dedim, ölemedik de bu adamlara.
Ben vallah buradan inmem. Burası ne güzel yer. Gel yanıma.
Nerede ben göremiyorum şu an zırtoyu.
Tepeden gidiyordu bu tarafa doğru.
Bak dürbüne bak. Dürbün yok. Piyasada dürbün yok. Oğlum nerede dürbün?
Ya Allah aşkına bu kadar ağlayıp o kadar adam vurdun ya. Yeter be. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Cidden kusura bakmayın, sesim falan kötü.
Hastasın ama maşallah. Laf söylemesini de biliyorsun ha.
Hastayım ama
Ay şu adamlar şurada.
görmüyorum.
Baba tepeye çıkıyorlar.
Hala görmüyorum.
Bir body yedi. Lan.
Ağaçlar var, görünmüyor.
Oy!
Sen ne yapıyorsun?
Gülüm tepedeler. Şu an
Hayır sen ne yapıyorsun?
onu çektim. Bir daha var orada ama dikkat et. Gelme şimdi, tepede de birisi var. O kim lan?
Görmüyorum ki kimseyi ağaçtan ya.
Abicim ne oluyor, ne oluyor? Aha gördüm.
Yemin ediyorum her yeri ağaça.
Eşeğe dön. Eşeğe dönüşmüş orada birisi.
Nerede?
Şu tepede gülüm.
Marked a location.
Şuradan birini daha baydım.
Hilem yok, göremiyorum, kusura bakma.
Haydi mermi değiş, onu çekmem lazım. Çektim onu, çok güzel. Gülüm.
Orada daha birileri var gibi.
Onu da aldım. Çek gülüm, çek çek, kilimi çek. Kilimi çaldı, nasıl çaldı?
Çektim.
Çektin gülüm ya. Nasıl çektiriyorsun ya gülüm ya?
Aynı anda sıktık, ona gitti kil, ben nereden bileyim.
Af be gülüm ya. Vallahi kilim çalındığı zaman çok sinirleniyorum ha.
Hile olan sensin.
Ya gülüm hala hile diyorsun ya, ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun, kalbimi kuruyorsun ha.
Kalbi kuruyor muyum? Bekle beni, nereye gidiyorsun?
Nerede lan bu zırtolar?
Önde bir yerdeler, sis atmışlar oraya.
Oğlum nerede bunlar? Burada bir fight vardı.
Evet sis de atmışlardı. Ata kim dönüştü?
Ben ben dönüştüm ya, sen alan dışısına bin. Bin gülüm bin.
Dur ben giderim giderim ben giderim ben giderim. Bırak beni.
Gülüm binsene gülüm.
Res bırak.
Gülüm Allah Allah.
Binemiyorum on saat, kızacaksın şimdi.
Arkadaşlar vallahi kafayı yiyeceğim ya.
E iki kişi kalmış.
İki kişi kaldı da bir alana düştü. O kim oğlum bana ateş ediyor? Kim ateş etti bana?
Bilmiyorum.
Ha gördüm.
Nerede?
Zınk! Oyun bitti.
Böyle bir şey yok. Adam A V M ile oyunu bitirdi.
Abi bu nasıl bir maçtı? Efsane bir maçtı. Ama bug'la win aldık gülüm.
Ne bak bak mak yok arkadaşlar. Hileyle win aldık işte, beğenin.
Bug da düzeldi şu an ha.
<laughs>
Şu an oyun sonunda bug düzeldi. Kur'an çarpsın bug düzeldi.
Tabii.
Nasıl oluyor oğlum?
Tabii. Tabii gel burada bir poz verelim. Şuraya bir hile yazarım ben, gel. <laughs>
Ama sen benim göz göre göre kilimi çaldırdın ya, sana hiçbir şey demiyorum ben.
Nasıl geldim yanına?
Helal gülüm. Kankiler bende yirmi kill, Ayşe yengenizde beş kill. Hasarıma baksanız otuz iki killik hasar.
Ben sana çok hile mile dedim ama reis. Harbiden eline koluna sağlık. Çok güzel oynadın ama bug'ı ben görmedim. Videoyu o yüzden izleyeceğim. Ona inanmıyorum bug olayına.
Kankiler ben bu bug'la neler yaptım lan harbiden.
Hala inanmıyorum.
Nasıl bir maçtı oğlum bu? Her an aksiyondaydı. Bir saniye boş geçmedi lan.
İnşallah bize de bulaşır da bu bug.
Neyse kankiler, ama harbiden rekor bir like bekliyorum sizden. Bu videoyu atabildiğiniz kadar like atıp arkadaşlarınızla paylaşın. Bu bug'ı herkes görsün. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler. Bizim bütün maçlar aksiyonlu geçiyor. Takipte kalıp bildirimleri de açın.